Devam ediyoruz asıl meseleye. Bu bölümde Cem Toker, eski Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı, siyasetçi bize eşlik edecek. Cem Bey merhaba.
Merhaba, iyi günler.
Sağ olun efendim. Nurettin Kalkan, siyaset bilimci, doktor, o da bizimle birlikte yayının bu bölümünde. Nurettin Bey size de merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Ee, önce Erdoğan'ın Amerika ziyaretiyle başlayalım. Joe Biden, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılan liderlere bir akşam yemeği verdi. Erdoğan'ın da o yemeğe katılacağı evvelden duyurulmuştu, programında da vardı. Fakat ani bir kararla Erdoğan yemeğe katılmaktan vazgeçti, Türk evinden ayrıldı ve Türkiye'ye döndü. New York'taki Türk evinden yemeğe gitmesi bekleniyordu, Türkiye'ye döndü. Ee, Joe Biden'ın eşinin verdiği, liderlerin eşlerine verdiği yemeğe Emine Erdoğan katılmıştı mesela. Gitmeden evvel işte Erdoğan sürpriz görüşmeler olabilir dedi. Orada Joe Biden'la görüşecek misiniz sorusu yöneltildi. Bakacağız, oraya gidince mealen aktarıyorum. Buna benzer açıklamalar yaptı, söyledi. Ee, fakat sürpriz bir kararla o Joe Biden'ın yemeğine katılmadı. Acaba neden? Buna ilişkin bir açıklama da yapılmadı. Cem Bey, bu e, kararın arkasında sizce ne olabilir? E, İç politikadaki bir takım ihtiyaçların sonucu olabilir mi acaba bu yemeğe katılmama kararı?
Valla sadece tahminde bulunabilirim ama e, yani yemekte sağında solunda kimler oturacak o olabilir.
He.
E, o önemli bir şey olabilir. E, belki yerinin değiştirilmesini talep etmiştir, karşılamamışlardır. Bu olabilir.
Hı hı.
Ama e, büyük tabloda yani yemeğe katıldı katılmadan daha önemlisi Erdoğan Biden döneminde Beyaz Saray'dan içeri adım atamadı. Ee, Bush'la defalar... Buyurun, bir şey mi söyleyeceksiniz?
Evet Cem Bey, kusura bakmayın, bir virgül koymamız lazım.
Rica ederim.
Ee, Avukat Cem e, Rezan Epözdemir açıklama yapıyor şu anda. Cem Garipoğlu'nun, Münevver Karabulut'un katili Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasına karar vermişti savcılık.
Tabii.
Ona ilişkin bir dinleyelim kısa. Evet, avukat Rezan Epözdemir'i dinledik. O da söyledi. Toplumun yüzde doksan beşi Cem Garipoğlu'nun öldüğüne inanmıyor dedi. Cem Garipoğlu bu cinayeti işledikten sonra yargılandı. Hakkında bir ceza verildi. O cezayı çekmek üzere cezaevindeydi. Yani devletin kontrol altında, kontrolü altındaydı. Bir cezaevinin yüksek güvenlik standartlarının içerisindeydi. Orada hayatına son verdiği açıklandı. Cem Garipoğlu öldü denildi. Ama halk buna inanmıyor diyor avukat Rezan Epözdemir. Aile de inanmıyor, Münevver Karabulut'un ailesi. Ve şimdi bu şüpheleri gidermek üzere mezarı açılacak, bir D N A testi yapılacak. Mezarda e, ki cesedin Cem Garipoğlu olup olmadığı savcılık tarafından topluma ilan edilecek.
Ee, Cem Bey, çok garip değil mi? Yani iki bin dokuz yılında işlenen bir cinayet, aradan on beş yıl geçmiş ama bizim toplumumuz şuna inanıyor. Eğer varsıl bir ailenin çocuğuysanız, para pul konusunda bir sıkıntı yoksa, birilerine yedirecek paranız varsa bundan bile yırtabilirsiniz. O yüzden insanlar o mezarda yatan kişinin Cem Garipoğlu olduğuna inanmıyorlar. Aile de inanmıyor. Yani o mezarda bulunan cesedin Cem Garipoğlu olup olmamasının esasen bu şüphe varken toplumda bir kıymet harbiyesi de yok sanki.
Yok maalesef. Geçenlerde bir e, araştırma sonucu yayınlandı. Yargıya güven bir nokta dört. Düşünebiliyor musunuz? <laughs> Adalet mülkün temelidir denilen ülkede e, en çok güvendiğiniz kurum kim diye soruyorlar. Yargı yüzde bir nokta dört çıkıyor. Daha, daha ne diyeyim ki, tabii ki millet bu algı içinde olacaktır. Parayı veren düdüğü çalar. Örnekleri de çok bunun. Adalet, e, <clears throat> yani e, hukukun temeli toplum vicdanıdır. Yüzde bir nokta dört bir güven varsa adalet e, yargı erkine, o zaman toplum vicdanı çok yaralı. Bu gayet e, normal bir şey. E, ama esas benim merak ettiğim şey, şimdi para düdüğü, <laughs> parayı veren düdüğü çalıyorsa tamam, mezardan D N A örneği alınacak, karşılaştırılacak, iki şeyden biri olacak. Biri e, diyecekler ki evet bu e, Cem Garipoğlu'nun e, naaşıdır, cenazesidir. E, burada yatan adam odur. E, buna güvenecek mi toplum? Onu da bilmiyoruz.
Evet.
İkinci olasılık nedir? Hayır, o değildir. Peki o zaman <clears throat> kim, kim bu raporu verdi? Devletin görevlileri. Onlara bir yaptırım uygulanacak mı? Savcısından adli tıpına kadar. Ee, <laughs> o, yani bir suç işlenmiş. Baksanıza, demek ki bir e, katil e, kimliği değiştirilerek serbest bırakılmış. Onun yerine bir başkası e, o diye defnedilmiş. Orada da bir şey olacağını zannetmiyorum. Ama işte gündemi birkaç gün oyalar. Bakalım, e, yani iki türlü sınavdan geçecek yargı. Ceset o iş Cem Garipoğlu'nunsa e, ona güvenebilecek mi toplum? Onunki değilse sorumluları ne şekilde cezalandırılacak? Bu inanılmaz bir suç. Ve şey kanıtlanmış olacak. Parayı veren hakikaten düdüğü çalıyor ve böylesine sahte raporlarla, defin raporlarıyla kaçıp gidebiliyor, serbest bırakılabiliyor böyle vahşi bir cinayetten sonra. Yani e, ya Türk devleti işte yine bir sınavdan geçecek ama e, Sonuç bir şey değiştirmeyecek gibime geliyor. İnan Bey, bir şey ekleyebilir miyim?
Mesela Sinan, buyurun, buyurun efendim.
Çok özür dilerim. Ben e, yurt dışından bildiğim bir şey.
Estağfurullah.
Hatta e, yirmi yirmi beş sene önce meşhur bir dava vardı. Futbolcu O J Simpson'ın bir yargılanması vardı. Şimdi orada sadece devletin adli tıbbının raporuna bakılmıyor. Şimdi bu örnekler mesela Münevver Karabulut'un ailesine de verilmeli. Onlar tarafsız, bağımsız, özel bir kurumdan da D N A testi yaptırabilmesine imkan tanınmalı. Bu yurt dışında oluyor zaten. Talep ettiği takdirde bir taraf mahkemeden bu örnekler veriliyor. Belki de yurt dışına gönderilerek e, bir D N A karşılaştırılması yapılmalı ki Türk adli tıbbın vereceği raporla tutarlı mı değil mi bakılsın. Hani yargıya güven yavaş yavaş böyle de sağlanabilir.
Evet. Doğru. Sinan Ateş cinayeti mesela. Cumhurbaşkanı Erdoğan Sinan Ateş'in eşini Beştepe'de kabul etti kızlarıyla beraber. Adalet Bakanı yanındaydı, ona talimat verdi. Sonuna kadar gidin, bu işin sorumlusu kimse ortaya çıkarın dedi. Ama mahkemede ne olup bittiğini hepimiz gördük. İkinci bir soruşturma var. O soruşturmanın şüphelileri var ama onlar hakkında hala bir iddianame yazılmadı. Çünkü o iddianame yazıldığı vakit cinayetin M H P'ye, ülkü ocaklarına bağlanma ihtimali, yani e, yargı açısından da daha da kuvvetlenmiş olacak. Ayhan Bora Kaplan Ankara'nın en bilinen suç örgütü liderlerinden biriydi. İki numaralı ismi geçenlerde tahliye edildi. Üstelik mahkemeye bakan, davaya bakan mahkeme tarafından değil, bir üst mahkemeye yapılan itirazla oldu bu. Soma katliamını hatırlayalım. Soma'daki madenin patronları Yargıtay'daki heyet değiştirilerek kurtarıldı. Yani bunlar olmayan işler değil. Eğer siyasi nüfuza sahipseniz, paranız da varsa, parayı da doğru kişilere yedirme konusunda mahir olabiliyorsanız, Türkiye'de mevcut halde yargıdan istediğiniz kararı da çıkartabiliyorsunuz. Sayısız örneği var bunların. Biraz daha düşünsek aklımıza kim bilir neler gelir. Ama avukat Rezan Epözdemir'in işaret ettiği çok doğru. Yani şu anda halkın yüzde doksan beşi diyor o mezarda yatan kişinin Cem Garipoğlu olduğuna inanmıyor. Eğer durum buysa gerçekten bu kadar yoğun biçimde e, insanlar buna inanmıyorlarsa o mezardan Cem Garipoğlu çıksa ne olur, başkası çıksa ne olur? Önemli olan insanların adalete güvenmesi. Şimdi
İnan Bey, üç gün önce, üç gün önce Adalet Bakanı, çok özür dilerim lafınızı kestim.
estağfurullah efendim, buyurun.
Adalet Bakanı zaten durumu kendi beyan etti. Ne dedi? Toplumdaki suçu işleyenin yanına kar kalır algısını değiştirmek için uğraşıyoruz. Bu algı değil ki. Gerçek. yirmi tane biraz araştırsak ayda on beş yirmi tane böyle sansasyonel e, dava buluruz. E, Suçu işleyenin yanına kar kalmış. İşte evvelsi gün yirmi altı tane sabıkası olan adam polis öldürdü ya.
Evet. Evet.
Bu algı mı? Değil. Suçu işlemiş, yanına kar kalmış, sokakta serbest geziyor. Bu algı değil. Maalesef Türk adaletinin geldiği nokta.
Evet. Ee, evet. Devam edelim. Ee, Amerika'yı konuşuyorduk. Erdoğan e, Biden'ın yemeğine neden katılmadı diye sadece bir takım varsayımlarda bulunabiliriz dediniz Cem Bey. Oradan devam edelim. Varsayımlarınızın devamı var mıdır?
Evet. Devamı varsayımın ötesinde bir şey var. Yabancı basından takip ettiğim. Ee, tam dün e, New York Şehri Belediye Başkanı'na e, savcılık federal suçlamalar yöneltti ve bir iddianame. Bugün bile mahkemeye çıkıp tutuklanması söz konusu. Bu iddianamenin içinde e, New York Belediye Başkanı'nın rüşvet aldığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden rüşvet aldığı iddiası da var. Hani bazı bazı kaynaklar e, Erdoğan'ın bu tepkisini kendisi New York'tayken e, bu iddianamenin açıklanmasına bağladığını da ifade ediyorlar.
Bu şimdiki başkan mı Cem Bey? Bu he.
Şimdiki evet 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 Eric Adams diye bir siyahi, emekli bir polis, e, sadece Türkiye'den değil, İsrail'den, Katar'dan, Güney Kore'den, Özbekistan'dan rüşvetler aldığı iddiasıyla yargılanacak.
Hmm.
Halk jürisi yargılansın dedi. Savcılık da iddianameyi bu, bugün açıklayayım. Bugün Perşembe değil mi? Ee, bugün o iddianamenin detayları açıklanacak.
Evet.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, New York Belediyesi ile ne işi olabilir diye düşünecek olursak da işte Manhattan'da yapılan gökdelenler, e, Ensar Vakfı mıdır? Ne, ne bilmem ne vakfının, ha, Türken Vakfı'nın e, yurt binası sözüm ona.
Türken, Türken Vakfı, Türken.
E, Amerika'nın en pahalı toprakları üzerinde yurt binası yapmaları, işte orada katakulli döndü mü dönmedi mi, belediyenin izinleri, rüşvet verildi mi verilmedi mi?
Evet.
Biliyorsunuz Türk evini yıktık, yeniden bir gökdelen diktik. Eskiden sekiz on katlıydı, şimdi bir gökdelen oldu. Orada katakulli döndü mü dönmedi mi? Ama e, New York Belediye Başkanı bugün e, hakim önüne çıkacak ve bu iddianame kendisine okunacak.
Hmm.
Onunla bağlantılı olabilir mi bilmiyorum. Ama Biden, dikkat edin, Erdoğan'a bütün dört yıllık döneminde bir gün olsun yüz vermedi. Yıldızları hiçbir zaman barışmadı. Ee, yüz altı ülkeyi davet etti Demokrasi Forumu diye bir şeye. Erdoğan'ı davet etmedi. Bali'de NATO üyelerinin devlet başkanlarıyla görüşme yaptı. Erdoğan da oradaydı, yine davet etmedi. Hatırlayacak olursanız. Ee, başkan seçildikten sonra üç buçuk ay sonra bir telefon görüşmesi e, yapabildiler. Bazı şeye daha davet edilmedi. Demokrasi Forumu. E, şeye e, mesela bizim büyükelçinin diplomaside böyle bir şey görülmemiştir herhalde. Murat Mercan'ın güven mektubunu bir Beyaz Saray görevlisi bir kafede aldı. Ee, <laughs> böyle, böyle bir şey herhalde diplomasi tarihinde yazmaz. Yani bunları alt alta yazdığınız zaman her şeyden önemlisi, son cümlem olsun, vakti almayayım. Ee, bizimkiler Trump'ın kesin kazanacağını zannediyordu. İbrahim Kalın, Biden için daha iki bin yirmideki seçimden önce iki yüzlü cahil ve ukala şeylerini kullandı. Sıfatlarını kullandı. Yani yıldızları hiçbir zaman barışmadı. Dün başka bir şey de olabilir, bir gerekçe de olabilir ama New York Belediye Başkanı'na yönelik iddianamenin açılması da, Erdoğan oradayken açıklanması da olabilir. Bilmiyorum.
Evet. Peki. Şimdi geçelim. Ee, birazdan e, C H P'yi konuşacağız. Ekrem İmamoğlu hakkında beklenen karar, Mansur Yavaş'ın bugünkü açıklamaları ama e, çok garip bir haber. Dün Timur Soykan'ın e, yazdığı haberle öğrendik bunu. B D D K Başkan Yardımcısı işte evleniyor. Nikah davetiyelerini göndermiş. Görüntüdeki beyefendi Mustafa Aydın'dı adı sanırım. Yanlış söylemeyeyim şimdi, editörümüz yazacak. Ee, Mustafa Aydın. B D D K'nın denetlemekle yükümlü olduğu bankaların, finans şirketlerinin yöneticilerine de davetiye gönderiyor. Timur Soykan'ın haberi diyor ki, bu bankaların yöneticileri diyor birbirlerinden istihbarat almışlar. Hani siz ne kadar para takacaksınız, ne kadarlık takı takacaksınız, biz altta kalmayalım sonra sıkıntı olur, bizi kara kaplı deftere yazar Mustafa Aydın diye. Bunlar birbirlerine sordukları için de rayiç yükselmiş. İşte yüz elli bin lirayla üç yüz elli bin lira arasında falan bu banka yöneticilerinin, finans yöneticilerinin, şirketlerinin yöneticilerinin işte para taktıkları, altın taktıkları falan yazıyor Timur Soykan'ın haberinde. Şimdi bu, bu gerçekten çok enteresan bir durum. E, memleketin ne kadar yozlaştığının en somut örneklerinden bir tanesi ve bugün Murat Yetkin'in haberiyle öğrendik ki Mehmet Şimşek bu durumdan çok rahatsız olmuş. Hazine ve Maliye Bakanı, o da Amerika'daymış. Gelir gelmez bu durum aktarılmış kendisine ve demiş ki derhal inceleme başlatın, gereken neyse yapılsın demiş. Cem Bey, ne diyorsunuz bu görüntülere?
Şimdi <laughs> hatırlayalım. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'ni, ülkemizi siyasi ahlak yasası çıkaralım diyene Ya siyasi ahlak yasası çıkarırsak ilçe başkanı bulamayız partiye diyen bir zihniyet yönetiyor. Balık baştan kokar. Bu bir, bu içerideki söylem.
Evet.
İkincisi, Avrupa Konseyi'nin bir Greco raporu var. Onu okuyacak olursanız daha e, bu sene başında yayınlandı. Türkiye'de üst düzey bürokratların, yargıçların, milletvekillerinin, emniyet mensuplarının mal varlıklarının yeterince incelenmediği, denetlenmediğinin vurgusu yapılıyor. Türkiye Cumhuriyeti biliyorsunuz e, yani geçtiğimiz bir iki ay kalk, önce kalktı. Kara para aklamada gri listede bir ülkeydi.
Evet.
Yolsuzluk endeksinde Burkina Faso'nun altında dünyada en kötü yüz on beşinci ülkeyiz. Ee, bütün bunları alt alta yazdığınız zaman e, evet, yani bu, bu sahneler artık normalleşti. Ee, bunu gizli saklı yapmaya da gerek yok. Nasıl olsa bana kimse dokunamaz. Şimdi bu adamı kim atadı e, İnal Bey?
B D D K'ya mı?
Erdoğan. Tabii B D D K başkanını ve üyelerini şey atıyor. Erdoğan atıyor. Mehmet Şimşek gereğini yapacakmış.
Evet.
Hadi yap da göreyim. <laughs> Yani Erdoğan'ın demek ki atadığı bir adama Mehmet Şimşek ne yapabilir ki? Uzat açar reis benim üstüme geliyor düğünde takılan takılardan dolayı şuna bir şey söyle derse Mehmet Şimşek ne yapacak? Onu anlatsın bakayım bana.
Ama Mehmet Şimşek şöyle demez mi? Ya Sayın Cumhurbaşkanım tamam anlıyorum bir noktaya kadar evet de yani memleket iki gündür bunu konuşuyor. Bu bize zarar veriyor. Ee, iyice yani ayyuka çıktı mesele, en azından buna bir ceza verelim falan dese Erdoğan'da bir karşılığı olmaz mı Cem Bey?
Olur. Erdoğan da der ki ulan buna mı kaldın? Ülkeyi kurtarmak için bunun düğün takılarına mı kaldın? Git başkalarıyla uğraş demez mi? Der. Benim tanıdığım Erdoğan der. Onun için ülke sapır sapır dökülüyor.
Evet.
Ve e, işte siyasi ahlak tabii bürokratı da devlet memurunu da kapsar herhalde. Bir siyasetçinin atamasıyla gelen, göreve gelen e, kişiyi de kapsaması lazım. Ama bunlar artık aleni, fütursuzca yapılıyor. E, yani ben şaşırmıyorum. Mehmet Şimşek'in de bu konuda pek bir şey yapabilir. O toplumun gazını almak için öyle bir şeyler söylüyor olabilir ama ben uygulamada bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Has- hasılat ne kadar onu söylesin bu B D D K Başkan Yardımcısı.
Onu söyler misin?
Has <laughs> sorsun, Mehmet Şimşek'e söylemesi lazım. Mehmet Şimşek.
Acaba ama mesela bir yıllık gelirinin kaç katına tekabül ediyor?
Ha işte ben de onu merak ediyorum.
Yani Türkiye'de kaç tane banka vardır Cem Bey? E, ya yirmi, yirmi tane olsa diyelim.
Bilmiyorum ki, bayağı vardır.
Ee, işte yöneticilerini çağırmış.
Evet.
Yani bankaların işte bir genel müdürü var, yönetim kurulu başkanı var, yönetim kurulu üyeleri var, genel müdürlerin yardımcıları var.
Tamam. Tamam.
E adam da gelip buraya çeyrek altın takacak hali yok. Geldiyse biraz böyle pahada yüksek bir şey takmıştır. Bir bankadan beş kişi gelse yüzer bin lira taksalar beş yüz bin lira yapar.
Eyvallah.
yirmi banka ve yirmi banka on milyon lira para yapar.
Allah bereket versin.
İnan Bey, kasayı
Milyon para yapar. Bir şey daha vardır. Özür dilerim. Son bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Şimdi ben banka yöneticisi olacağım. Bana davetiye gelecek. Önce patrona sorarım. Ne yapalım abi, kaç paralık bir şey götürelim. O da der ki bana, ya diğer bankalarla da bir konuş da biz altta kalmayalım.
Demişler zaten işte.
Demişler. Vallahi bak haberim yoktu.
Demişler işte. Timur Soykan onu yazıyor Cem Bey.
Ben düz mantıkla gittim. <laughs>
Aynen öyle olmuş.
Evet.
Aramışlar birbirlerini, sormuşlar ya siz ne kadar, ne yapacaksınız, ne kadar takacaksınız diye.
Bak, bak bunu bilmiyordum. Bunu bilmiyordum. Bak ben tamamen düz mantıkla gidiyorum.
Evet evet Cem Bey, haberde aynen böyle yazıyor. Bir de şöyle düşünün. Şimdi diyelim ben A bankasının yöneticisiyim, sizi arıyorum, siz de B bankasısınız. Diyorum ki ne kadar takacaksınız? Siz diyorsunuz ki biz iki yüz bin lira takacağız. Ben sizin altınızda kalmamak için iki yüz elli takayım o zaman diyorum. Sonra C bankası beni arıyor.
Evet.
Sen ne kadar takacaksın diyor. Ben iki yüz elli diyorum. O da diyor ki o zaman biz üç yüz takalım. Böyle böyle raiç yükseliyor. Yani bu, bu düğündeki hasılat bence öyle böyle bir hasılat. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak meselesi aynı. Bu on dört Mayıs seçimlerinden evvel olduğu gibi bitmeyen bir mesele. Sürekli gündemde olan bir mesele olarak e, konuşuluyor, tartışılıyor. Mansur Yavaş da buna itiraz ediyor. Biz işimizi yapıyoruz, işimizin başındayız, işimizi iyi yapalım ki oyumuzu artıralım. Vakti zamanı geldiğinde C H P yönetimi de bir aday belirler, ona göre hareket ederiz diyor Mansur Yavaş. Bu konunun gündemde tutulmasına karşı. Bir taraftan da Ekrem İmamoğlu hakkındaki dava, e, istinaftan çıkacak karar bekleniyor. Eli kulağında deniyor. E, Mansur Yavaş e, o konuyla ilgili tutumu da sorulmuş. Diyor ki beraat kararı çıkmalı. Yani bu, bu konuşulacak bir şey bile değil diyor mealen Mansur Yavaş. Ne diyorsunuz Cem Bey? Ee, Erdoğan siyasi yasak yoluyla Ekrem İmamoğlu'nun önünü kesmeyi gerçekten düşünüyor olabilir mi? Bunu yapar mı? Eğer böyle olursa Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumu ne olmalı? Mesela istinaftan yasak kararı çıkarsa C H P yönetimi Ekrem İmamoğlu adayımızdır diye hemen bir açıklama yapmalı diyenler var.
Erdoğan yok canım kesinlikle böyle bir şey yapmaz. Türkiye'de hiç kimse diyemez. Ne C H P'li ne A K P'li ne bir başka partili. Ee, Erdoğan karşısında e, güçlü rakip gördüğü her rakibini e, kulvar dışına itmekte mahir bir e, şey e, siyasetçi. Yalnız sizin kanalda dahil ben çıktığım her programda son bir senedir e, C H P'deki bu lay lay lom e, günlerinin eninde sonunda e, bir yerde e, tökezleyeceğini, çünkü siyasi partilerde böylesine bir mevki söz konusu olduğu zaman Cumhurbaşkanlığı gibi veya parti genel başkanlığı gibi bir ipte üç cambaz oynamaz. Bırakın üçü, iki cambaz da oynamaz. Ve bu cambazlar teker teker ya düşürülecekler ya düşecekler dedim. Ben hala o görüşümün arkasındayım. Ee, ben e, Özgür Özel'in de ben aday olmayacağım sözünü e, pek şey ciddiye almıyorum. Seçim yaklaştığı zaman görürüz.
Düşürülecekler, düşecekler derken yani Cumhuriyet Halk Partisi bunu yapacak anlamına mı söylüyorsun?
Bak, ha, hayır, yargı, yargı yoluyla e, iktidar partisi.
Yargı yoluyla. Hı.
Şimdi belki de Ekrem İmamoğlu'nu e, on dört Mayıs'tan önce de kulvar dışına itilmesine neden olan şey bu saçma sapan yargı süreciydi. E, yani bu da göz önüne bulundurulmalı. Ben Mansur Yavaş'ın da, şimdi bakın siyasete giren adam egosu yüksek adamdır. Ama bunu bir kere kabullenin. Ondan sonra herkes etten kemikten. Ee, Mansur Yavaş da kendisinde ve söz konusu da Kanarya Severler Derneği Başkanlığı değil ki, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı ve anketler yapılıyor. Aa, bir bakıyorsun Mansur Yavaş da olsan, İmamoğlu da olsan, ya senin bu seçimi kazanma olasılığın var. Rakamlar bunu gösteriyor. E senin partide bir çevren var, destekçilerin var, ailen var. Senin neyin eksik? Sen Cumhurbaşkanı adayı olmalısın diye inanılmaz bir baskı gelecek. Şimdi Mansur Yavaş'ın partim beni aday gösterirse lafını Kılıçdaroğlu da söyledi. Yarın bir gün Özel, şey, Özgür Özel de söyleyecek. Görevden kaçamam. E, elimi taşın altına sokmak zorundayım diyecek o da. Bakmayın Özgür Özel aşağıdan alıyor şimdi ama otuz bir Mart'taki tarihi zaferin arkasında da Özgür Özel'in genel başkanlığı var. Onun döneminde oldu bu. Yani o başarı Mansur Yavaş'a kısmen yazar. İmamoğlu'na İstanbul'da yazar ama Türkiye genelinde o partinin yeni genel başkanına yazar. Ee, ve popülaritesini eğer kağıtlarını doğru oynar da C H P'nin oylarını arttırırsa e, Cumhurbaşkanlığı seçimi yaklaştığında da Özgür Özel abi benim neyim eksik e, deyip mutlaka devreye girecektir. E, ama şey tabii kabul edilebilecek bir şey değil. Az önce dedim ya, e, hukukun temeli ahlaktır. Ahlakın temeli de e, kamu vicdanıdır. Yani İmamoğlu'na getirilecek bir yasak Kamuoyunca kesinlikle yani kabul edilemeyecek bir şey tabii ki. Bu tamamen e, siyasi bir yargılama. E, onun için şimdi C H P'nin bir avantajı var, bir de dezavantajı var e, İnal Bey.
C H P İmamoğlu'nu aday ilan etmeyi eğer yasak gelirse istinaftan tartışmalı mı sizce?
E,
Onu da sormuştum, hatırlatayım.
e, o, onu bilmiyorum. O şey bir soru oldu bana, hiç üzerinde düşünmediğim. Tartışma gündeme getirebilirler ama arkasında durabilirler mi seçim yaklaştığı zaman? Ee, yani günü kurtarmak için çok güzel, kulağa hoş gelen bir laf olabilir ama arkasında duramayacağı lafın da e, gündeme getirilmesi bir handikap oluşturabilir. Çünkü bugün Özgür Özel'in yeni bir genel başkan olarak, ana muhalefetin başı olarak e, henüz topluma bir güven veren bir e, performansı olmadı maalesef. Yani çok biraz hızlı düşünüyor, biraz tez canlı, aklına geleni söylüyor. İşte Şam'a gideceğim, yok Gazze'ye gideceğim, ee, yok demokrasi mitingi yapıyorum, yok Şişhane'den Taksim'e yürüyeceğim. Ama hepsi geri vites. E daha işin başında bu güveni kaybedebilir, kaybederse önümüzdeki dönemde e, şey olabilir, ona bir e, eksi hanesine eksi olarak yazılabilir. Şimdi onu söylüyorum. C H P şanslı parti, ne kadar güzel. Bakın iki tane İstanbul ve Ankara adayı C H P'li olmasına rağmen partiler üstü bir isim haline gelmiş. İstanbul'da da Ankara'da da her iki C H P adayı da sağdan da oy aldı, soldan da oy aldı. Türk'ten de oy aldı, Kürt'ten de oy aldı, milliyetçiden de aldı, liberalden de aldı. Bu müthiş bir şey. Ama öte yandan siyasi parti yapısı içinde bu biraz handikap haline geliyor. Bu yarış içeride e, parti bütünlüğünü, parti ahengini, e, bir de Kılıçdaroğlu unsuru var C H P'de. E, yani bunları alt alta koyduğunuz zaman e, şeye çok görev düşüyor genel başkana. Bu topları yere düşürmeden havada tutabilme yeteneği lazım. Ama İmamoğlu'nun e, davası kesinlikle siyasi ve e, onu kulvar dışına atmaya çalışmak için C H P kurmayları bakalım nasıl
Evet.